Hayatınızı sonsuza dek değiştirebilecek bir cihaz geliştirildi desek, üstelik bu yani en temel zevklerimizden biriyle tat almakla ilgili. Evet, Ohio Üniversitesi'nden bilim insanları hiç şeker tüketmeden ve neredeyse sıfır kaloriyle çikolatalı kekin lezzetini hissetmenin mümkün olduğunu söylüyor. Üstelik ortada gerçek bir kek bile yok. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor olabilir ancak gerçek Matrix filminde gördüğümüz fütüristik bakış açısı artık bir hayal değil. Çünkü bilim insanları yıllardır artırılmış gerçeklik tutkunlarının hayalini kurduğu tat alma duyusunu veren V R cihazını geliştirdi. Artık bir oyun oynarken ya da bir film izlerken gördüğünüz o leziz çikolatalı keki gerçekten yiyebileceksiniz. Ya da en azından beyniniz onu yediğinizi düşünecek. Peki bu teknoloji nasıl çalışıyor? Bunu hayal edin. V R gözlüğünüzü taktınız. Önünüze bir dilim çikolatalı kek geliyor. Gerçekte yok ama hissetmek üzere olduğunuz tat düşündüğünüzden çok daha gerçek olabilir. iTaste adı verilen gelişmiş tat arayüzü, kimyasal sensörler, mikropompalar ve özel hidrojeller sayesinde size bu deneyimi yaşatıyor. Sistem önce kekin tat profilini analiz ediyor. Çikolatanın tatlı ve yoğun dokusu için glikoz, hafif ekşimsi krema için sitrik asit, tereyağlı aroma için sodyum klorür ve o keskin bitter tat için magnezyum klorür kullanılıyor. Lezzeti tamamlayan umami derinliği içinse glutamat devreye giriyor. Sanal ortamda ağzınıza keki götürdüğünüzde elektromanyetik mikropompalar harekete geçiyor. Hidrojel tabakası bu tatları ince ayarlanmış oranlarda dilinize bırakıyor. Önce tatlı ve kremsi tat geliyor, ardından hafif tuzlu ve ekşi notalar dengeyi sağlıyor. Gerçek dünyada tek bir gram bile şeker tüketmeden kekin tadını alıyorsunuz. Bu sistemin en çarpıcı yanı neredeyse hiç kalori almadan yeme hissini yaşatması. Normalde bir dilim çikolatalı kek yaklaşık bin kalori ederken iTaste sayesinde neredeyse sıfır kalorilik bir deneyim yaşanıyor. Üstelik bu sistem tatları analiz edip tanımlayarak yeni yiyecek profilleri oluşturabiliyor. Şu an için sadece önceden belirlenmiş on yiyecek profili kullanılabiliyor. Ancak ilerleyen dönemde kullanıcılar kendi tat profillerini oluşturabilecek. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? iTaste beş temel tadı oluşturmak için belirli kimyasallar kullanıyor. Tatlı için glikoz, ekşi için sitrik asit, tuzlu için sodyum klorür, acı için magnezyum klorür ve umami için glutamat. Bu kimyasallar insan sağlığına zararsız olacak şekilde tasarlanmış ve hassas pompalar sayesinde dilinize iletiliyor. Böylece kahve içmeden kahve içiyormuş gibi hissedebilir ya da pizza yemeden pizzanın tadını alabilirsiniz. Sistemin en büyük avantajlarından biri V R başlıklarına entegre edilebilecek kadar küçük ve taşınabilir olması. Cihaz, kimyasal tüpler, mikro sıvı pompaları ve ağza temas eden hidrojel tabakasından oluşuyor. V R gözlüğüne takılan küçük bir hortum tatları doğrudan damağınıza iletiyor. Bu sistem gelecekte sanal gerçeklik deneyimlerini çok daha gerçekçi hale getirebilir. Peki insanlar bu cihazı nasıl değerlendirdi? Yapılan deneylerde katılımcılar tat yoğunluklarını yaklaşık yüzde yetmiş doğruluk oranıyla ayırt edebildi. Özellikle ekşi tat deneylerinde kullanıcılar farklı sitrik asit yoğunluklarını belirleyerek sistemin hassasiyetini doğruladı. Hatta Ohio Üniversitesi'ndeki bir katılımcıya Kaliforniya'dan internet üzerinden tat verileri başarıyla iletildi. Yani teorik olarak dünyanın herhangi bir yerindeki bir kişi uzaktan bir tat deneyimi yaşayabilir. Burada önemli bir noktaya dikkat çekmek gerekiyor. Katılımcılar tatları tanımlayabildi ancak gerçek yiyeceklerin yerini tamamen tutabildiğini söylemek için henüz erken. Örneğin bir limon tadı verilmek istendiğinde on denekten yedisi evet bu limon dedi. Ama bunun gerçek limon mu yoksa limona benzeyen bir tat mı olduğunu sorgulamak gerekiyor.
Sonuç olarak iTaste teknolojisi sanal gerçekliği yeni bir seviyeye taşıyor. Sıfır kaloriyle yeme deneyimi gelecekte obezite ve sağlıklı beslenme alanlarında çığır açıcı olabilir. Ancak uzun vadeli etkileri ve insan sağlığına olan etkileri konusunda daha fazla araştırma yapılması gerekiyor. Yine de böyle bir cihazı deneme fırsatımız olursa eminiz ki birçoğumuz en azından bir kez deneyimlemek isteyecektir. Bilim ve teknoloji dünyasındaki son gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.